Önceki bölümde.
Prag'dan herkese selamlar. Burası da ne ya? Prag'da
Yola çık. Yol sana görünür.
bu duyuru videosunu muhtemelen videonun başına koyarım. Ee, bu video diğer şehirlere göre birazcık daha kısa olacaktır. Ama yine de çok keyifli geçti. Ee, yani Münih'e geldiğiniz zaman gezebileceğiniz birçok noktayı sizlere gösterdim. Evet, Almanya Münih Marienplatz'tan herkese selamlar. Size Marienplatz hakkında kısacık bir bilgi vereceğim şu anda. Burası Münih'in tam merkezinde yer alan ve şehrin en ünlü meydanlarından biri olduğu söyleniyor ve tarihi bir nokta. Burası bin yüz elli sekiz yılından beri Münih'in kalbi olarak kabul edilen bir meydanmış. Şehrin kültürel, turistik ve ticari merkezi konumunda olduğu söyleniyor. Ayrıca burada gelirseniz meydanda görebileceğiniz Neues Rathaus, yani yeni belediye binasının üst, hemen üst tarafında Glockenspiel diye çan gösterisi olan saat her gün on bir ve on ikide, özellikle yaz aylarında saat beşte oluyormuş. kırk üç çanın eşlik ettiği tarihi figürlerin dansıyla ilgili bir gösteri var. Sanırım üst kısmı savaşı anlatıyor. Alt kısmı da e, savaştan sonra kutlamaları anlatan bir yapı. Biz o zaman devam edelim. Siz de videoyu izlemeye devam edin. İyi seyirler. Evet, şimdiki durağımız ise Frauenkirche, yani Münih Katedrali olarak geçiyor. Hemen arkamda bulunan yer Frauenkirche.
Frauenkirche.
Hemen rejiden düzeltme geldi. Ee, burası da Münih'in en ünlü ve simgesel yapılarından biri olduğu yazıyor. Resmi adı da Dom zu unserer lieben Frau diye okunuyor. Yani Türkçe anlamı da sevgili kadınlarımızın katedrali. Burada kadınlara bir atıfta bulunulmuş. Burası şehrin dini merkezi olup aynı zamanda da Münih'in panoramik silüetini belirleyen önemli bir yapı olduğu yazıyor. Yapım yılı ise bin dört yüz altmış sekiz ile bin dört yüz seksen sekiz yılları arasında burası inşa edilmiş. Mimarisi zaten Avrupa'da da klasik olarak gotik tarzında yapılmış. Her yeri gotik yapmışlar. Nedir bu karamsarlık ben anlamadım açıkçası. Mimarisi olarak da ikiz kuleleri ön plana çıkıyor. doksan dokuz metre yüksekliğindeki iki kule Münih'in en bilinen silüetlerinden birini oluşturduğu yazıyor. Şehirdeki binaların yükseklik sınırları nedeniyle bu kuleler hala Münih'in en yüksek yapılarından biriymiş. Ki zaten çok yüksekte olduğunu görebilirsiniz.
Odeonplatz'tan herkese selamlar. Burası Münih'in en görkemli ve tarihi meydanlarından birisi. Ee, şehrin kuzeyinde yer alan bu meydan hem mimari açıdan etkileyici yapılarıyla hem de tarihi olaylara ev sahipliği yapmasıyla ünlüymüş. Buradan Ludwigstraße boyunca yürüyerek Münih'in en prestijli caddelerinden birine ulaşabilirsiniz. Orası da sanıyorum bu karşı tarafın sonu. Ee, burası sanırım Komutanlar Salonu. Burası ile ilgili size şunları söyleyebilirim. İtalyan Rönesans mimarisinden esinlenerek yapılmış burası. bin sekiz yüz kırk bir yılında inşa edilmiş. E, Floransa'daki Loggi dei Lanzi'den ilham alınmış. Oradaki yere benziyor. Belki ileride Floransa'ya da gideriz. Orada ne demek istediğimi daha iyi anlarız. Ee, Bavyera'nın ünlü generalleri Johann Tilly ve Karl Philipp von Wrede'nin heykelleri bulunurmuş. Sanıyorum sağ ve soldaki, e, abilerden bahsediyorlar. Buranın aslında bir tarihi önemi de şu. Biliyorsunuz ki Almanya deyince aslında akıllara bir lider geliyor. Kimilerine göre lider, kimilerine göre değil. E, Adolf Hitler bin dokuz yüz yirmi üçte, e, başarısız darbe girişimi olan bira darbesi, Beer Hall Putsch diye sırasında burada Nazi destekçileri ile polis arasında çatışma yaşanmış. Hatta geçmiş dönemlerde de buradan Hitler, e, bu meydan boyunca, e, insanlara konuşma, ya balkon konuşması tarzında bir konuşma yapıyor. Hemen sağ tarafında, e, bu heykelin sağ tarafında Aziz Kajetan Kilisesi bulunuyor. Sol tarafımızda bayağı ünlü Rezidans Sarayı. E, aynı zamanda da şuranın ilerisinde hemen Hofgarten var. Oraya da şimdi gireceğiz zaten. Odeonplatz hakkında size başka söyleyebileceğim bir şey yok. Zaten muhtemelen burayı keseceğim. Siz buranın ne olduğunu görmeyeceksiniz. <laughs> Şu anda tamamen doğaçlama gidiyor. Ee, şimdi ne tarafa gidiyorduk?
Hofgarten. Hofgarten üzerinden Englischer Garten'a gidelim.
Hof. Aynen öyle şu anda. Reji, reji beni uyardı tekrardan kulağımdan. Evet, evet te-, te-, teşekkürler. Şu anda geldi, biliyorsunuz geç geliyor. <laughs> Sanki Azerbaycan'dan bağlanıyormuş gibi oldu. Şimdi <laughs> evet, şimdi Hofgarten'dan size birkaç, e, kare göstereceğim. Ardından da Englischer Garten'a, yani Englishman in New York şarkısı burada yazılmış. Öyle devam edeceğiz. Hofgarten'da sessiz sakin bir yürüyüş yaparken sizlere buranın tarihini, tarihçesini anlatmak istiyorum. Evet, şu an huzurla dolabilirsiniz. Aslında herkes bence gözlerini kapatsın ve beni dinlemeye başlasın. Başlıyoruz. Hofgarten, Münih'in merkezinde yer alan şehrin en zarif ve huzurlu bahçelerinden biridir. Yani şu an inanır mısınız? İçim benim huzurla dolu.
O derece huzurluyum şu anda. Resmen kuş gibiyim. Hatta bakın, bakın havalanıyorum adeta. Bavyera Dükü Maximilian bir tarafından, yalnız Maximilian bir de sanki oyun karakteri gibi oldu. on yedinci yüzyılın başlarında İtalyan Rönesans bahçeleri tarzında yapı-, yaptırılmış. Zaten burası İtalya sınırına yakın olduğu için muhtemelen birbirlerine bir kültür aktarımı yaşatmışlar. Hatta burada bayağı insanlar dinleniyor. Burada amcaların yaklaşık olarak bir üç ay boyunca dinlendiği söyleniyor hatta. O kadar içleri huzurla doluyor ki. Buraya gelirseniz ne yapabilirsiniz? En basitinden doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Müziğin keyfini çıkarabilirsiniz. Buranın nasıl gidildiğini söylemeyeceğim. Zaten Google Maps'ten bakabilirsiniz. Etrafı da göstereyim. Kendimi de göstereyim. Garanti olsun. Bakın Hofgarten.
Marian Temple dediğin orası.
Marian Temple orasıymış. Rejiden şu anda bilgi <laughs> geldi bizlere. Marian Temple burası. Hatta burada sanırım yaz aylarında, isterseniz reji size bir tık kısaca anlatabilir bu durumu, <laughs> ne olduğunu.
Yaz aylarında genelde klasik müzik öğrencileri buraya enstrümanlarını getirip e, mini konserler veriyorlar.
Evet, rejiden e, bu e, güzel detaylı bilgileri verdiği için tekrardan teşekkür ediyoruz ve şu anda İstanbul stüdyolarına dönüyoruz. Söz sende. Evet, ayakkabısını kaybeden var ise e, Almanya Münih Englischer Garten'ın oradayız. E, lütfen sahipleri bana ulaşsın. Aylardan Ocak, yıllardan iki bin yirmi beş. Bu videoyu eğer iki bin otuzda falan izliyorsanız da oradan izleyenlere selamlar. Ocak ayı olmasına rağmen sörf yapmak bu insanlara engel değil. İşte cidden e, Avrupalı diyebileceğimiz adam boğuluyor mu? Boğulmalı. Yani çok farklı bir kültür cidden. Muhtemelen buradan akıntıya kapılıp gidebilirsiniz. Ee, en son burada akıntıya kapılıp giden birisini Alibeyköy Barajı'ndan toplamışlar. Hani sahiden çok uzun sürebiliyor. O yüzden lütfen kendinize dikkat edin. Sörf yapmak için konumu aşağıya ileteceğim. Gelebilirsiniz. Tabii sorun değil. Evet, Englischer Garten'dan herkese selamlar. Sizlere böyle bir prodüksiyon yapmak istedik şu anda. Ee, burası Münih'in en büyük ve en ünlü parklarından birisi. New York'taki Central Park ve Londra'daki Hyde Park gibi. Hatta ondan bile daha büyük olduğu söyleniyor bu yeşil alanın. üç yüz yetmiş beş hektarlık bir alana yayılıyormuş. Evet, reji beni uyarıyor. Bana bir şey söylüyorlar.
Evet, an- anlaşıldı şu anda. Burası doğa severler ve e, spor yapmayı sevenler için harika bir yer. Hatta hemen şu tarafta gözüken nehirlerde insanlar e, kış, yaz aylarında özellikle denize girmeyi, yani deniz dediğim nehire girmeyi çok seviyorlar. Burada görülmesi gereken yerler kısaca e, Eisbach dalgası, yani dünyanın en ünlü şehir içi sörf noktalarından biri ki zaten orayı da az önce gördük. Ben size şu an görüntülerde burayı gösteriyor olacağım. E, Monopteros Antik Yunan tarzında inşa edilmiş bir tapınak. Orası da sanıyorum ki hemen şu anda sizin gördüğünüz noktada. Ayrıyeten Çin Kulesi. Buraya da birazdan gideceğiz. Burasıyla ilgili de şunları söyleyebilirim. yirmi beş metre yüksekliğinde ahşap pagoda parkın en ikonik yapılarından biri olduğu söyleniyor. beş bin kişilikte oturma kapasitesine sahip büyük bir bira bahçesi var. Zaten Münih'e gelmişken bira içmezsek olmaz. Ayrıca buraya gel gelmişken de şunları yapabilirsiniz. Yürüyüş ve bisiklet kullanabilirsiniz. Ve piknik ve aynı şekilde benzeri şeyler yapabilirsiniz. Ama lütfen mangal yapmayın. Burası Türkiye değil. Burada kimseyi böyle eliyle yerliyor şekilde göremezsiniz. Yoga yapabilirsiniz. Frisbee oynayabilirsiniz. Bir de bir oyun daha vardı. Lütfen rejiden rica edeceğim oyunun ismini.
İsmini bilmiyorum ya.
İsmini bilmediğimiz bir oyun. E, ismini öğrenip ama koyacağız. Burası Münih'te bence mutlaka gezip görülmesi gereken bir yer. Eğer siz de bir gün Münih'e gelirseniz bu videoyu hatırlayın ve beni anın. Teşekkürler. Evet. Münih şehir istasyonundan herkese selamlar. Ee, biliyorum Münih birazcık kısa oldu. Ee, şimdi trenimin kalkmasını bekliyorum. Bundan sonraki durağımız öncelikle Stuttgart olacak. Stuttgart'tan da aktarmalı bir şekilde Paris'e geçeceğim. Paris'te çok daha fazla vlog gelecek. Daha fazla içerik çekeceğim. Orada sürpriz yerlere de gideceğiz. Umarım daha iyi olacak. Ama tabii ki de Münih de çok iyiydi. Ee, buradan kendilerine de teşekkür ediyorum. Tuğçe abla, Ekrem abi ve Doğa'ya selamlar. Çok teşekkürler. Münih'te deneyememiştim çünkü oranın lezzetlerinden e, tattık. E, şimdi aktarmam var. Yaklaşık da birkaç dakikam da var. Yani dakika dediğim tahminimce daha elli dakikam var. Hemen hızlıca bir yorumlardan bir dönerci buldum. Buranın da bir dönerini denemek istiyordum açıkçası. Tabii ki de Türkiye'deki daha iyidir ama belki de burası iyidir, bilmiyorum. Sadece denemek istedim. Ee, denerken de göstereceğim zaten. Abi şimdilik döneri bekliyoruz. Böyle bir yere geldim. O bir gelsin. Tadım yapalım. Şey gibi Hatay Sandıkçı. Şimdi tadım zamanı. Evet, şimdi döner geldi. Tadım zamanı yapacağız. Size döneri de göstereyim. Böyle bir döner. Bakalım kadar iyi ne kadar kötü bilmiyoruz. Yani iyi bir yerde de mi yiyoruz onu da bilmiyorum. Ama deneyeceğiz.
Şimdi bitirelim. Ondan sonra yorumlarımı yapacağım. Evet, çok kısa bir döner tadım eee, yorumlaması yapacağım. Açıkçası şunu söyleyebilirim. Bu kadar çok da bir makarası yok. Ee, Türkiye'dekinden tek farkı içine belli başlı sosları koyuyorlar. Bu da aslında döneri daha da lezzetlendiriyor. Belki de lezzetsiz olan döneri de lezzetlendiriyor olabilir ama ben şimdi hakkını yemeyeyim. Buranın döneri de güzeldi. Ekmeği de güzeldi, sıcacıktı, çıtır çıtırdı. İçine koyduğum malzemeler de gayet güzeldi. Ee, sadece şunu söyleyebilirim ekstra olarak. Hani e, Almanya içine gelirseniz, ya ben bir de en iyi yerinde de yemedim açıkçası. Burada herhangi bir yerde puanı yüksek bir e, işletme buldum, orada yedim. Ama siz tabii ki de Almanya'ya gelirseniz puanı yüksek bir yerde deneyip belki de çok hoşunuza gidebilir. Belki de hiç gitmez. Ee, denenmesi gereken bir lezzet. Çok uzattım yani, neden öyle oldu bilmiyorum. Bence deneyebilirsiniz. Şimdiki durağımız Paris olacak. Ben istasyona geri dönüyorum. Çok az bir sürem kaldı çünkü. İstasyondan platformuma geçtikten sonra tekrardan görüşmek dileğiyle. Ee, Stuttgart'ı da yıllar boyunca şöyle hatırlayacağım. Ee, ilk Alman döneri deneyimimde ki Türkiye'de de çok büyük babalarını yedik yani. Şimdi hiç o konulara girmeyelim. Bu konuda babam üstattır. Hani kendisinden danışmanlık alabilirsiniz. Numarasını ekleyeceğim aşağı. Bayağı iyi yani. Döner yerleri biliriz. İyi seyirler.
Gelecek bölümde.
Paris'ten herkese selamlar.
Nice to meet you.